Biz de şu anda bir mülakat oyunu yaptık. Erkan şu anda bir iş alımında müdür. Selim abi plazada çalıştın mı plazada?
Ne?
Tamam.
Plaza?
Çalışmadı.
Holding plaza yok değil mi öyle şeyler?
Yok.
Şu anda seni bir iş alımına soktuk. Farz et ki plazadasın.
Evet.
Sana sorular soracak. Sen de ikinizden gelen cevaba göre ikinizden birini işe alacak.
Tamam.
İddialısın.
Evet, ben cevap veririm.
Ahmet, Erkancığım başlayalım.
Öncelikle hoş geldiniz Selim Bey.
Hoş bulduk.
Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bana kendinizden bahsedebilir misiniz Selim Bey?
Nasıl?
Kendinizden bahsedin.
Ben Mardin Artuklu Konaklı Mahalle Selim Abik.
Tamam, güzel.
Ben 5 yaşında valla 6-5 vardır yoktur. Ben çobanlık yapıyordum. Mağarada kaldım, dağda kaldım.
Çok güzel. Bizim aradığımız pozisyon da buna yakın.
Pozisyon ne?
Sonra açıklayacağım pozisyonu.
Ben pozisyona başvurmadım, işe başvurdum.
Tamam, yani şirketimizdeki iş pozisyonu.
İsmim Ahmet, 19 yaşındayım.
Güzel.
İstanbul'da yaşıyorum. Doğma Adana. Daha önce de buzdolabı çamaşır makinesi işinde çalıştım.
Beyaz yaka dedik, beyaz eşya şey çıktı.
Zayıf yanlarınız nelerdir Selim Bey? Mesela kendinizi hangi konuda zayıf hissedersiniz?
Kafasızlıktan.
Ay çok önemli ama bizim için kafa lazım.
Kafasızlıktan insan zayıf oluyor.
Kafanız mı yok? Öyle mi demek istediniz?
Benim kafam var.
Tamam. Zayıf yönlerinizi soruyorum.
İyi niyetle böyle kaldım. İyi niyetle.
Ha.
Hayır, ben zayıf yönlerinizi soruyorum.
İşte iyi niyetimden diyor. Zayıf yönüm iyi niyetim diyor.
İyi niyetle ben böyle kaldım lan.
Tamam. Güçlü yönleriniz.
Nasıl?
Güçlü yönleriniz nelerdir?
Ben insanlık seviyorum. Ben kardeşlik seviyorum.
Güzel.
Hainlik olmasın.
Güzel.
Doğru dürüst seviyorum. Ben böyle seviyorum.